Ve önümüzdeki döneme dair hem sermaye piyasalarında hem de makroekonomik tarafta bizleri neler bekliyor, bunlara değineceğim. Mevcut para politikasının devam edeceğine işaret ediyor. Bu hepimizin olumlu karşıladığı tablo oldu. Yabancı kurumlar ne yayınladı? Hem Goldman'dan hem de Deutsche Bank'tan gelen iki rapor vardı. Long only dediğimiz uzun vadeli yatırımların biraz daha özellikle yılın ikinci yarısından sonra görme ihtimalimiz yüksek. Önümüzdeki dönemde T L'nin reel olarak değer kazanmaya devam ettiğini görebiliriz. ForInvest ile Gündem Yatırım'dan hepinize merhaba. Bir seçimi daha geride bıraktık. Uzun zamandır yerel seçimlerin belirsizliğini konuşuyorduk ve önümüzdeki dönem artık dört yıl boyunca seçimleri yaşamayacağımızı umut ettiğimiz, seçimlerde bol bol vakit kaybettiğimiz bir dönemi geride bırakırken artık önümüzdeki dört yıl boyunca enflasyonla mücadelede kararlılığın devam edeceği, mevcut para ve para politikaları ve önümüzdeki dönemde maliye politikalarıyla sıkılaşmanın devam edeceği bir döneme girdik. Bu yayında biraz aslında seçimlerden bahsedeceğim. Biraz seçimlerin hemen ardından gelen yabancı kurum raporlarından ve önümüzdeki döneme dair hem sermaye piyasalarında hem de makroekonomik tarafta bizleri neler bekliyor, bunlara değineceğim. Öncelikle seçim sonuçlarına baktığımızda burada seçim sonuçlarını ne belirledi? Tabii ki enflasyon belirledi. Enflasyon sebep aslında sandık sonuç oldu. Özellikle on altı milyon emeklinin payının olduğunu görüyoruz. Çiftçinin, atanamayan öğretmenlerin, gelecek korkusu yaşayan, yeni oy kullanan gençler, her birinin oylarına baktığımızda aslında radikal bir değişim ihtiyacı duyduğunu gösterdi Türkiye. Bu bir genel seçim değildi elbette. Mevcut politikalar devam edecek ama yerel seçimlerde de ciddi anlamda mesajlar verildi ve politika yapıcılar bu mesajları aldığına dair sinyalleri de seçmenin iradesine saygı duyarak kabul etti. Sorunsuz, şeffaf bir seçim süreci yaşadık. Belki de ilk defa bu kadar sakin bir seçim süreci yaşadık. Bu anlamda da Türkiye yine bir demokrasi dersi verdi. Seçimlerin hemen sonuçlarında, ilk sonuçlarında birkaç nokta ortaya çıktı. Hepimizin korktuğu, biz piyasa, finansal piyasalar çalışanlarının korktuğu, aynı şekilde sizlerin, yatırımcıların korktuğu. Bunlardan biri seçim sonuçları ekonomi yönetimine mi kesilecek? Bu oldukça önemli bir soruydu. Çünkü son bir yıldır, on aydır, yani genel seçimlerden bu yana atılan adımların, Sayın Mehmet Şimşek'in gelmesinden bu yana atılan adımların ne kadar önümüzdeki dönemde devam edecek, ortodoks politikalardan geri dönüş yaşanacak mı? Bu sonuçlarla birlikte muhalefet yeni bir erken seçim talebinde bulunacak mı? Erken seçime mi gidilecek? Bu üç soru aslında çok önemliydi. Ama bu süreç de oldukça güzel yönetildi. Seçim sonuçlarının hemen ardından Sayın Erdoğan'ın açıklamaları birincilikle Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetiminin arkasında olduğuna, mevcut para politikasının devam edeceğine, önümüzdeki dört yıl içerisinde seçimsiz bir döneme girmiş olduğumuzda atıfta bulunan açıklamaları hem yerli yatırımcı hem de yabancı yatırımcı açısından oldukça önemliydi. Burada önemli olan nokta Kim seçilirse seçilsin aslında enflasyon hepimizin belası ve enflasyonla mücadele de bu anlamda kararlılıkla devam edecek. Şimdi peki bizi neler bekliyor? on aydır bizim konuştuğumuz aslında hep para politikalarıydı. Tabii ki seçim dönemi öncesi, genel seçimler öncesinde biz bir seçim ekonomisi süreci yönettik. Ama genel seçimlerden hemen sonra sıkı para politikaları ile birlikte aslında atılan o adımlar sizlerin ceplerinde biraz daha bu politikaları cebinizde hissediyor olmanız tabii ki sonuçlara da yansıdı. Çünkü burada alım gücü eridikçe vatandaş tepkisini sandıkta göstermeyi tercih etti. Bu ne kadar devam edecek? Şimdi önümüzdeki dört yıl boyunca yeni bir seçim olmadığını varsayıyoruz. Bu anlamda mevcut para politikasının devamını bekliyoruz. Gelen açıklamalar hem Cevdet Yılmaz'dan gelen açıklamalar hem Mehmet Şimşek'in sosyal medya üzerinden yapmış olduğu açıklamalar hem de Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar seçimlerin hemen akabinden aslında mevcut para politikasının devam edeceğine işaret ediyor. Bu hepimizin olumlu karşıladığı tablo oldu. Bunu zaten bütün endişeler giderilmiş oldu. İşin diğer boyutu aslında Mehmet Şimşek'in açıklamalarında önümüzdeki dönemde özellikle maliye politikaları tarafında ne gibi adımlar atılacak? Çünkü bu zamana kadar bu enflasyonun yükü hep vatandaşın üzerine yüklendi. Bundan sonra artık kamu burada tasarrufa gidecek mi, gitmeyecek mi? Hangi alanlardan gidecek? Bu oldukça önemli olacak. Seçimlerin hemen ardından bu arada resmi gazetede Merkez Bankası'nın bir açıklaması vardı. T L reskont ve avans faizini artırdı Merkez Bankası. Bu aslında politika faizini izleyen bir bant olduğu için beklenen bir hamleydi. Ancak bunu da şu şekilde yorumlayabiliriz. Sıkılaşmanın devamı olarak yorumlayabiliriz ki sonuçların ardından hani bunun gelmesi oldukça umut verici. Bu politikaların devam etmesini temenni ediyoruz. Bir an önce enflasyon sarmalından kurtulmak için. Mehmet Şimşek'in açıklamalarına döneceğim. Mehmet Şimşek geçtiğimiz haftalarda özellikle dolaylı vergilerin toplam vergiler içerisindeki payının yüksek olduğuna dikkat çekti. Ancak şöyle bir şerh düştü. Dolaylı vergilerin toplam vergiler içerisindeki payının yüksek olduğunu kabul ediyoruz. Ancak burada önemli nokta dolaysız vergilerinin payının düşüklüğü, yetersiz olması. Buradan anladığımız nokta aslında dolaysız vergiler nereden alınıyor? Gelir ve servet üzerinden alınan vergiler. Önümüzdeki dönemde bu iki kalem, yani dolaysız vergiler üzerinden vergilendirmenin, yeni vergi düzenlemelerinin gelme ihtimali üzerinde durabiliriz. Diğer taraftan diğer açıklamalar neydi? Vergi muafiyetleri kaldırılacak, teşvikler kaldırılacak. Özellikle birçok işletmede teşviklerin geçtiğimiz yıllar içerisinde önemli yer kapladığını biliyorduk. Bu tabii ki özellikle sanayi şirketleri başta olmak üzere birçok şirket üzerinde önümüzdeki dönemde oldukça önemli bir etken olacak e, bilançolar üzerinde. Çünkü burada dikkat etmemiz gereken hangi şirketler teşvik almış ve bu Teşvikler nasıl vergilendiriliyor? Bunları daha öncesinde de konuşmuştuk zaten. Bu teşvik alan şirketlerin finansallarına bu nasıl yansıyacak? Çünkü artık teşvikler kaldırıldığı noktada özellikle borçlanma maliyetlerinin bu kadar yüksek olduğu, krediye erişiminin zorlaştığı bir noktada işletmeler buradaki o çarkı nasıl döndürecek? Tabii ki haliyle burada bir ekonomide daralma bekleniyor. Şirketler içerisinde bir daralma bekleniyor. Bu da performanslarına olumsuz yansıyacak bir gelişme ki kaldı ki zaten şu an sanayi şirketleri enflasyon muhasebesiyle birlikte bilançolarında o tahribatı da görebiliyoruz. Bir diğer önemli nokta uzun zamandır üzerinde çalışılıyor. Kripto paralarla ilgili yeni düzenlenmenin gelmesi. Bu da önümüzdeki dönemde karşılaşabileceğimiz vergi düzenlemeleri içerisinde yer alabilecek etkenlerden. Seçim öncesinde konuşulmuştu. Önümüzdeki dönemde görmeyi beklediğimiz kredi kartı, yani harcamalar üzerinden gelecek düzenlemeler. Kredi kartı düzenlemeleriyle ilgili limitlerle ilgili düzenleme, taksit sayısı ile ilgili düzenleme, bunlar zaten bankalara sözlü bir şekilde bildirilmişti. Ancak yazılı bir şekilde biz bunların karşılığını e, görmemiştik. Yazılı bir şekilde almamıştık. Önümüzdeki dönemde bu hane halkı özellikle son yıllarda alım gücünün erimesiyle birlikte kartlı kullanımların, e, kredi kartı kullanımının, kartlı harcamaların arttığını görebiliyoruz. Birçok insan güncel harcamalarını bile kartla çevirmeye başlamıştı. Limitlerin kısılması önümüzdeki dönemde karşımıza çıkabilecek ve bizleri biraz daha zorlayabilecek etkenlerden. Ancak harcamanın baskılanması, enflasyondan kurtulma ve özellikle talep enflasyonunun baskılanması anlamında oldukça önemli. Fatih Karahan'ın yılın ilk enflasyon raporu sunumunda bir açıklaması vardı. Elektrik ve doğalgaz üzerinde yeni düzenlemelere dikkat çekmişti. Burada hatırlarsak yirmi beş metreküpe kadar doğalgaz tarafında devletin karşıladığı kullanım miktarı vardı. Bunun Mayıs ayı itibariyle zaten kalkacağını biliyoruz. Burada bir uzatma gelecek mi? Yeni bir zam gelecek mi? E, zam geleceği tarafını aslında çok da düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Aslında hem elektrik hem doğalgaza gelecek zam enflasyonla mücadele adına atılan adımlarla biraz çelişiyor. Çünkü bunların geçişkenliğini baz aldığımızda e, burada gelecek yeni zamlar özellikle enflasyonu artırıcı bir etki yaratabilir. Makro olarak gelişmeler bunlardı. Peki yabancı kurumlar ne yayınladı? Hem Goldman'dan hem de Deutsche Bank'tan gelen iki rapor vardı. İki raporun da ortak noktası T L'de önümüzdeki dönemde reel anlamda değer kazancı bekledikleri yönündeydi. İki raporun da atıfta bulunduğu seçim belirsizliğinin artık geride kaldığı, mevcut ortodoks politikaların devam edeceği ve önümüzdeki dönemde Türkiye'ye sermaye akımlarının hızlanabileceğine dikkat çekmişlerdi. Bu anlamda mevcut politikalar devam ederse biz özellikle Mayıs ayından sonra enflasyonda tepe noktayı göreceğiz ve Haziran-Temmuz ayları itibariyle baz etkisiyle birlikte enflasyonun düşmeye başladığını görebileceğiz. Bu da bize özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreğinde belki de Merkez Bankası'na faiz indirim mesajı verebilecek, alan tanıyabilecek. Bu anlamda oldukça önemli. Mevduat faizlerinin yüzde elli yediye gelmiş olduğu bir ortamda bir önceki yayında da buna dikkat çekmiştim. Borsaya olan talebin bir miktar baskılandığını görüyoruz. Tahvillere yabancı talebinin bir miktar hafta içerisinde arttığını görmüştük. Aynı şekilde hisseler tarafında da oradalar olmakla birlikte uzun vadeli, long only dediğimiz uzun vadeli yatırımların biraz daha özellikle yılın ikinci yarısından sonra görme ihtimalimiz yüksek. Bu anlamda da endekste dokuz bin dört yüzlere geldikçe, yaklaşıldıkça aslında bir miktar satış baskısının ön plana çıktığını görüyoruz. Kur tarafında seçimlerin hemen ardından yüzde üç civarı bir düşüş yaşandı. Burada da özellikle yerli yatırımcıların seçim belirsizliği de artık ortadan kalktıktan sonra bir miktar dövizden daha reel anlamda değerlenen T L'ye geçişini görüyoruz. Bütün şartlar sabit kaldı ve bu politikalar devam ettiği varsayımda önümüzdeki dönemde T L'nin reel olarak değer kazanmaya devam ettiğini görebiliriz. Hepinize mutlu hafta sonları.